Evet, merhabalar. Kasım ayı fırsatlarından bir tanesi de yeni Arona. Seat Arona, yeni Arona olarak geçse de burada isimlendirmesiyle artık oldukça eskimiş bir ürün. Sadece makyajı yakın zamanda yapıldı ama Seat Arona makyajı ile beraber de B SUV'ler arasında, VAG grubundaki ürünler arasında en güncel halde olanı. Konsolda kullanılan yumuşak malzemeler ve özellikle asistan sistemlerle ön plana çıkan bir ürün Arona. Arona'nın Kasım kampanyasıyla beraber bayiden aldığım fiyat buradaki gibi Style paket ve DSG şanzımanla birlikte 1 milyon 60 bindeki kampanyayla beraber baktığınızda internet sitesinde 1 milyon 83 bin lira gözüküyor. Aynı zamanda bir kredi kampanyası var. Ona da bir bakış atalım. Arona ve Ibiza için ilk satırda gözüküyor. 300 bin liraya 12 ay 1.79 faiz oranı ile beraber bir kampanya söz konusu. Arona'yı böylelikle 300 bin liralık yine piyasaya göre düşük bir faiz oranıyla satın alabiliyorsunuz. Bu da Arona'yı rakiplerin önüne geçiren detaylardan bir tanesi. Style paketle beraber şerit takip gibi donanımlar ya da aktif güvenlik donanımlarına baktığımızda çarpışma önleyici gibi özelliklerde Arona'nın elini güçlendiriyor. Fiyat etiketiyle beraber oldukça başarılı bir paket olduğunu düşünüyorum Arona'nın. Tabii burada seçenekler oldukça çok. Özellikle manuel şanzıman noktasında 900 bin lira seviyelerine kadar fiyatların geri çekildiğini görüyoruz. Seat Arona ve fiyatlandırması ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.